canım ben düştüm kalktım toparlandım güç bela Ama küstüm beni niye üzdün dönüşün yok bana bu defa Gelme canım ben düştüm kalktım toparlandım güç bela Ama küstüm beni niye üzdün dönüşün yok bana bu defa Buralarda bir gün dayanamam Küle döndüm daha dayanamam Gideceksen sebep de arama Tuz olursun anca yarama Bugünüm yarınım bak umudumsun Kim bulmuş geldiğinde onda onu Kalemle döktüm kağıda duyduğumu Ben bilirim hasretinden olduğunu Güneşim doğdu tersinden Kışa döndü o tüm mevsimler Ay tutuldu o derdinden Güç küstüm, canım, Kaktım, toparlandım güç bela Ama küstüm beni niye üzdün dönüşün yok bana bu defa Gelme canım ben düştüm kalktım toparlandım güç bela Ama küstüm beni niye üzdün dönüşün yok bana bu defa dayanamam Küle döndüm daha dayanamam Gidecekse sebep de arama Tuz olursun anca yarama Bugünüm yarınım bak umudumsun Kim bulmuş geldiğinde umdu onu? Kalemle döktüm kağıda duyduğumu Ben bilirim hasretinden olduğunu Güneşim doldu tersinden Kışa döndü o tüm mevsimler Ay tutuldu o derdinden, Bir sen anlamadın halimden ben düştüm kalktım toparlandım güç bela Ama küstüm beni niye üzdün? dönüşün yok bana bu defa Gelme canım ben düştüm kalktım toparlandım güç bela Ama küstüm beni niye üzdün dönüşün yok bana bu defa I was in white I see in front of me hallucinations at the point where I feel it in for me Going down on the ground in a basin of water found is a little bit of sound I'm homebound could I care, could've seen going on a false trip Medications all over my mind until it rips Brain feeling so light, whatever tips Watch me, watch me, I'll flip Watch me, I'll flip now. Is that a drink then? Let me take a sip No, Let me take a sip hold up wait up on the other line try to see the sign through which i'm telling you i'm not fine if you ever had the time to be sparing all the dimes you invested in me just let it be now a clock tick tocks look at it midnight face, trying to get over this unbearable craze under rocks no locks getting closer to the dark gotta help me out because i really need to stop i could have gone and fought but i ain't a robot this point what if I got doing good, doesn't matter doing bad and getting caught.